Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Peugeot üç yüz bir aracımız için hoparlör tesisatı kuracağız. Daha doğrusu bunu başkasına da kurdurabiliriz. Çünkü e, anfi aldık. Biraz profesyonel bir işlem gerektiriyor. Onun için şöyle bir kablo aldık. Daha sonra arkadaşlar şöyle Soundmax'ın midrange'ini aldık. on altı santimlik. E, bu arka bagaj kısmına olacak. Önlere değil. E, midrange olduğu için de orijinal teyp tartmayacağı için onun yanına bir de Soundmax'ın yine amfisini aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da amfimiz. E, hepsini Soundmax tercih ettik. Uygun fiyatlı olması açısından.
Fiyat performans ürünü.
Yani fiyat performans ürünü olarak düşünüyoruz. İnşallah istediğimiz gibi bir ses alırız. Şöyle kutusunu açalım, göstereyim amfimizi. Evet arkadaşlar, amfimiz bu. Soundmax'ın amfisi. üç bin iki yüz wattlık bir amfi arkadaşlar. Yani kullandıkça nasıldır göreceğiz. Bu da şöyle iki yüz doksan wattlık on altı santim midrange hoparlörlerimiz. Hoparlörü de bu arkadaşlar. Ağır duruyor. Şimdi biz bunu arabaya bir montajı olsun. Daha sonra biraz daha detaylarını anlatıp, e, ses testi yaparız. Evet arkadaşlar, arabamıza üç yüz bire ses sistemin montajı tamamlandı. E, bunun üstünden biraz vakit geçti. Çünkü, e, müsait falan olamadık çekmek için. E, kendimiz montajını yapmadık. Çünkü biraz profesyonel bir işlem gerektiriyordu. E, o yüzden bir tane bu işi yapan profesyonel birine yaptırdık. E, size ben neler yapıldı kısaca bir onlar hakkında bilgi vereyim. İlk başta biz gördüğünüz gibi orijinal teybimizi değiştirmedik. E, onu kullanmak istedik. Onun için kaliteli bir dönüştürücü aldık. yüz lira bir fiyatı vardı. Eğer siz direkt teyp alırsanız buna da gerek kalmayabilir. E, ama biz orijinal teybimizi kullanacağımız için yüz liraya bir dönüştürücü aldık.
Şöyle kendi amfi tesisatı için kablolar vardı. E, o tesisat için olan kablolar kullanıldı. Gördüğünüz gibi şurada da hoparlörler var. Midrange. Bir burada, bir de burada. Bunlar yuvasına oturtmak için yükseltici almanız gerekiyor arkadaşlar. on altı inç, yoksa yuvasına oturmuyor. Ee, daha sonra şu kısımlara şöyle net görülüyor mu tam bilmiyorum da kendimiz akıllı vida yoluyla delerekten, e, sabitledik. Sağlam bir şekilde oturdu. E, amfide mecburen şöyle şu bagajın tam bu tarafa yapıldı. Yalnız, e, bu tarafa doğru monte edilince fren lambasıyla yakın olduğu için şöyle frene bastıkça bir hafif cız diye ses geliyor her basışınızda. O yüzden, e, siz daha uzak bir köşeye yer bulursanız yaptırırsanız sorun olmaz. E, şu kısımlara da falan yapılmak istenmedi. Benzin deposuna yakın olduğu için. O yüzden en uygun yer olarak o tarafı gördük. E, şimdi bunu yapınca arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada yerler vardı hoparlörlerin. Bu iki yerde dolmuş oldu. Bildiğiniz gibi Peugeot üç yüz birlerde arka kapıda herhangi bir hoparlör yeri yok. Ee, biz ön tarafı da kendimiz on üç santimlik, e, çok kaliteli bir marka olmayan bir hoparlörle değiştirmiştik. Şimdi yalnız arkadaşlar araçtan artık çok güzel bir şekilde ses geliyor. Telife girmesin arkadaşlar, daha fazla çalmayayım. Gördüğünüz gibi ses çok güzel bir şekilde geliyor. Yalnız bu sefer de, e, bas sorunumuz var. E, siz eğer bas da istiyorsanız arkaya bir bas kabini attırmak zorundasınız. Biz arkayı, e, komple kullandığımız için, bagaj lazım olduğu için o yüzden arkadaşlar, e, bas kutusu koydurmadık. E, C D ile kullanıyoruz arkadaşlar bu arada da A U X girişi de var. İsteyen onu da kullanabilir ama bu teybin de bir özelliği, kötü özelliği U S B'si yok. Yani o yüzden ya C D ile ya da A U X ile kullanmak zorundasınız. Size montajda kısaca anlatmak gerekirse akünün oraya, e, bir tane sigorta yerleştirildi. İsterseniz onu da göstereyim ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir sigorta var. E, buradan şöyle şu aradan geçti arkadaşlar. Ondan sonra şuradan şöyle kablo geldi. Şu kısımlardan arka bagaja kadar götürdüler. Bagaja sabitlemiş olduk arkadaşlar. Bu fiyat bize aşağı yukarı kaça patladı? Ben sizin onun hakkında bilgi vereyim biraz da.
Şimdi arkadaşlar sağlam bir işçilik için iki yüz T L verdik. Ee, ondan sonra şu teyp orijinal olduğu için dönüştürücü almak zorunda kaldık. yüz lira da ona verdik. E, midrange takımı üç yüz liraydı en son. Anfi de üç yüz liraydı. Ortalama altı yüz T L'de bir onun maliyeti oldu arkadaşlar. Eğer siz bas istiyorsanız, e, o yüzden bas da almanız gerekecek. Yani onların da aşağı yukarı bir dört yüz elli T L'lik bir fiyatı var. Ama çok bas ihtiyacı duymuyorsanız bunlar da ihtiyacınızı sizin görecektir arkadaşlar. Bu şekilde Peugeot üç yüz bir aracımıza düzenli bir şekilde, e, yani ses kalitesini arttırmış olduk. Eskisinden çok çok daha iyi ve hoşumuza da gitti. E, kötü değil. Yalnız şöyle bir işte bu üç yüz birlerin şöyle bir sorunu var. Kapılarda hoparlör yeri yok. Ön taraftaki de on üç santim olduğu için küçük arkadaşlar. E, küçük yer olunca da yani kaliteli bir hoparlör alma şansınız olmuyor. Mecburen, e, ses sistemi taktırmak zorunda kalıyorsunuz. Midrange'in yanına bir de bas istiyor. E, olay buydu arkadaşlar. E, gereken her şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Çok sesini dinletmek isterdim ama telif sorunu olduğu için o yüzden fazla çekmedim. Zaten de ses seviyesi iyi ama dediğim gibi bas kabini olmadığı için sadece bas sorunu var. Yani bas fazla yok. O da çok bas seven birisi değilseniz sizi idare eder. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Ee, kanala da abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.